Kardeşim geçen gün sen sohbet ederken dedin ya benim hiç dostum yok dedin. Orada ben biraz alındım. Hani yıllardır beraberiz falan filan. Hani ben de mi değilim falan gibileri.
Kardeşim o zaten Bismillah diyelim. Bu dostluk farklı dostluk. O manada bir dostluk. Seyle sülükte sülüğe girdiğin zaman Allah Celle Celaluhu kalbi boşaltır. Zahirdekini ayrı tut. Zahirde dostuz. Zahirde abi kardeşiz milletten. Ama mana irşada girmen lazım. İrşad olması lazım adamın. Kalbi çünkü sırf sultan olması lazım. Nasıl zamanda Gavs'tı, şimdi sultanın kalbe yerleşmesi lazım. O kalbin süpürgeyle süpürmüş gibi düşün. Ona ancak o girecek. Dost o. Hani bir de ne var hani diyoruz ya, hu dost.
Ha, ha, ha.
Allah dost. Anladın mı? O baptan manevi tezkiyelerde insanların kalbinde dünyevi dostlar belli yere kadar var. Ondan sonrası yok. Peygamber Aleyhisselam'ı düşün. Ebu Bekir Sıddık onun dostu değil miydi?
Amenna ve sadak.
Tamam. Ama bir yere gittiği zaman manada yanında mıydı? Değil. Anladın mı? Cebrail Aleyhisselam nasıl Allah'ın huzuruna çıktı? Onun gibi düşün. Seyle sülük böyle bir şeydir. Maneviyat ehli olduğu zaman insan manevi ehli tanır. Dostluklar onlar olur ama dost mürşid olması gerekir. O yüzden zahirdeki dost belli yere kadar vardır, belli yerden sonra yoktur.
Ha, o manada dedim demiştim.
O manada anladın mı?
Ama şey zahiri dostlukta dost olmamız da çok hoştur, güzeldir.
Tabii diyor şimdi tutulan sofiyi düşün, perişan olur.
Amen. Amen.
Tutulan sofiden mahvolur.
Amen.
Maneviyatta değiller.
Amen.
Ama mürşidin nazarındalar. Tutan kim?
Ha, elhamdülillah.
Mürşid. Anladın mı? Zahir. Zahir zaten biz ne diyoruz her zaman? Zahiriniz taş gibi olsun.
Ha, amenna.
Ondan diyoruz. Zahir taş gibi olursa insanda dinini öğrenirsen helali haramı, batına girme, maneviyat hastalığına kapılma. Tutu efendi. Bir sofi tutunduğu zaman efendi şekilde. Zaten haramlar belli.
Amen.
Onlara dikkat etse, kendi kusuruyla uğraşsa bir sofi, o tutulan sofi de olsa Allah'ın izniyle mürşidin tasavvufiyetinde. İrşad çok farklı bir şey. Yani irşad edilen sofi olmak çok farklı bir şey. Onu Allah Celle Celaluhu manaya batına çektiği için kalbinde sertlik olur. Kalbinde onu zahirde belli noktadan sonra içeri girdiğin için otomatikman Rabbil Alemin o kalpte irşad edilmeyen kimsenin muhabbeti olmaz. Ancak irşad edilen mana ehli gene sofi abileri varsa onlar onun dostudur, dost bilir. Yani otomatikman hatırla, kalpler Allah'ın kudretinde ya. Yani onu ona sevdiriyor, onu ona sevdiriyor. Çünkü manaya girdikten sonra işler değişiyor. Zahirin kapısı bitiyor, manaya geçiliyor. Kapıdan geçince insan, mürşid onun kalbine tam anlamıyla hükmetmesi için hiç kimsenin olmaması lazım. Ana babası dahil olmasın. Eşi çocuğu dahil olmaması lazım. Hatırla Peygamber Aleyhisselam Ebu Bekir'ci Hazreti Ömer'in konuşmasında var ya, işte o bab.
O bapta. Anladın mı? Oraya girer. Oraya giren bir insan zaten Allah için eşini de sever, çocuğunu da sever, çevresinde arkadaşlarını da sever, kardeşlerini, abilerini kim varsa sever. Allah için sever. Ama oraya girdiği zaman başlar.
Aynen.
Allah için sevmek orada. Zahirde Allah Celle Celaluhu'nun muradı var. Dünya bir kişinin üstüne dönmez. Nefis zanneder ki dünya benim üzerimde dönüyor.
He, aynen.
Nefis öyle zanneder.
Aynen öyle tabii.
Gözünü açtı, sabah kalktı, kendi dünyasında yaşadığı için dünya kendi üzerinde döndüğünü zanneder. Ama maneviyat çok farklı bir şeydir. Maneviyat de çok değişik. Orada sultanın hayatına adapte olmak lazım. Yani bir sofinin normal bir şekilde eskiden öyleydi. Çoktu yani, şimdi azaldı. Bir sofinin bütün hayatı gözünü açtıktan sonra şeyhi aklına kalbine düşer, onun tasavvufiyetinde yaşar idi. Şimdi öyle değil tabii. Değişik yani, anladın şimdi içini. Böyle bileceksin. Dikkat etmek lazım, uyanık olmak lazım. Sormak lazım. İçeri çünkü düştüğü zaman nefis paramparça eder insanı, vesvese verir.
Amenna.
Aa der, baksana işte bizim dost sanıyordum, dost değilim.
Aynen. 3 gün önce falan yaptın sen bu sohbeti. Bak o gündür böyle hep içimde kurmuşum bunu gene her zamanki gibi.
Yani dünyadasın, bu da hakikattir.
İyi bak sana sordum elhamdülillah.
Zahirdesin, zahirdeki dostluk inkar edilemez. Bilakis dostun olacak. Arkadaşsız, kardeşsiz, dostsuz kalan insan nefsiyle arkadaş olur. Nefsiyle arkadaş olan da nefsinin seçtiği insanlarla oturup kalkar. Nefis kimi seçer biliyor musun? Kendisi gibi bitiyor ama kendisini kamil zannediyor.
Aynen. Amenna.
Onu da kamilleşir.
Aynen.
Böyle arkadaşlık. Ama maneviyatlı yaşantılar farklıdır. Tasavvufta seyri sülü alan sufinin halleri de farklıdır, bakışı da farklıdır. Bak demin ne dedin örneğin? Bir tane karşı taraftan ihvana rastladım. Kimin peşindesin? Cübbelin dedi.
Cübbeli'nin dedi. Soğudum direkt.
Sana nasıl bak değişik geldi.
Aynen.
Neden? Çünkü niye? İşte tasavvuf, maneviyat eksikliği. Bak ben orada bağlı değilim, ihvan değilim ama bak İsmail Ağa diyorum. Neden? İşte maneviyattan kaynaklı. Yani bir sultanın kamili mükemmel bir şeyhin avantajını kullanıyoruz. Çünkü maneviyatın olursa senin bakışın ervahla olduğu için sıhhatli oluyor. Yani incelikleri bilen anlayabiliyorsun. Eğer bu örneğin olmasa, bu maneviyat Allah yaratmasa insan şey bakar. Ne var ki?
Aynen öyle.
Ne var ki? Nereye giderse gitsin.
Kesinlikle.
Allah rızası için değil mi der.
Kesinlikle.
Ha, öyle değil.
Kesinlikle değilmiş.
Çünkü neden? O tarafta İsmail Ağa Allah'ın okeylediği bir kapı. Kamili mükemmel şey yok ki halife bıraksın. 8 şartları yok ki bizimkisi gibi. Anladın mı? Ama Allah Celle Celaluhu okeylemiş. İslam'a hizmet ediyorlar.
Anladın mı? İslam'a hizmet ediyorlar, sünnete hizmet ediyorlar. Bak Allah bunu okeylemiş. Bak nasıl bakıyorum gördün mü? Fikri Efendi Hazretleri şu anda. Bitti.
Bitti aynen.
Gerisi ona karşı kim geliyorsa tasavvufi durumu bozuk bir adamdır. Tasavvufi durumu bozuktur. Yani o insanların, hatırla, Allah insanları nasıl tuttuğunu anlattım değil mi? Nefis şişiyor orada.
Evet, anlattın evet.
Nefis şişiyor orada.
Evet.
Gazlıyorlar. Çünkü gazlamazsan yapamaz adam. Bizim kapı gibi değil. Bak bizim kapıda tam tersi. Nefsi salarlar, ruhu yakalarlar. Ruhu yönden coştururlar. Nefsin küfrünü patlatırlar. Sonra maneviyatta onu teskiye eder. Mürşidi kamil mükemmel böyle çalışır. Bizim kapı çok farklıdır. Anladın mı? Bizim sultan da farklıdır.
Elhamdülillah.
Kafsamız da farklıdır. Kaddesallahu şimdi sultanımız da farklıdır. O manevi operasyonları yaşatır. Bak şimdi ilim olarak, çalışkanlık olarak ihvan bizden üstündür. Yaşantı olarak.
Kesinlikle. Ha, şey olarak evet.
Ama
Takvaya baktığın zaman öyle görünüyor.
bak maneviyat çok farklı bir şey.
Aynen.
Bir sultanın sofisi olmak çok farklı bir şey.
Maneviyatta evet. Kesinlikle.
Keskin bakabiliyorsun.
Elhamdülillah.
Kim orada aldanmış, kim aldanmamış. Örneğin bu kapıda bilen kim aldanmış, kim aldanmamış. Kim boşlukta geziyor, kim fitneci. Bilmem her şeyi çözdürür sana. Kim bu? Sultanın ervahı işte. Bizim kapı çok güzel bir kapı. Dostu da unutma. Dostuz ama iş Allah rızasına girdiği zaman maneviyatta olduğu için o dostluk belli yerde kalıyor. Ondan sonra dost tek şeyhtir. Çünkü şeyhler fena diyorlar ya, olmak lazım gerekiyor. Ha biz olacağız demekten dolayı değil. Ama düşün, fena olması için insanın kalbine ne yapıyor tezkiyede Allah Celle Celaluhu? Gördün mü? Tezkiyeye alındığın zaman işler değişiyor. O zaman onun sevgisi yani olması lazım. Şimdi düşün, bunu Allah yaratmasa, bu maneviyatlar olmasa kişi nasıl yapacak bunu kardeş?
Yapamaz kardeşim, nasıl yapacak?
Yapamazsın. Yapamazsın için şeyhten çok uzaksın, zahirde de uzaksın. Manada uzaksın, zahirde de uzaksın. Kalbini nasıl temizleyeceksin kardeş?
Yok kardeş.
Her gün görüştüğün insan var, her gün. Çok vakit geçirdiğin insan var, bir de çalıştığını malışını düşün, çok insan var. Ama mürşit her gün daha çok olması lazım. Düşünceye girecek, kalbe girecek. Nasıl girecek bu işte tezkiyeyle. İnsanı Allah Celle Celaluhu maneviyata aldığı zaman onu zahirden kopartıyor. Beden aza zahirde duruyor ama ruh artık içeri alınmış, irşada alınmış kimse oluyor. Çok kıymetli bir kapı. O yüzden sormak lazım. Neden içinler? İnsan kendi bunların cevabını veriyor. Günde 350-400 düşünce yaratılsa ortalama bir insana bunların hepsini insan kendi cevaplıyor.
Evet.
Bak ne yapıyor? Neden içine kendi cevap veriyor.
Aynen, aynen, aynen.
Mürşide sonra gidilmiyor. Mürşiden konuşulmuyor. Ehille konuşulmuyor. Ne oldu şimdi? Hepsine cevap veriyorsun.
Zahirin sıkı değilse, sağlam değilse sıkıntın büyük. Bir de maneviyata girersen perişan olursun. Kendin girersen. O yüzden ne? Zahire sımsıkı sarılmak lazım. Yani dindar olmak lazım. Gerçek manada. Sanarak değil. Bu işler böyledir işte. Dikkat etmemiz lazım. Uyanık olmamız lazım.